Reklamlarda kıyaslama önemli midir? Aslında insanlar bir şeyin değerini başka bir şeyle izafi olarak kıyaslayarak belirlerler. Yani altı silindirli bir arabanın değerini bilemeyiz ama dört silindirli bir arabadan daha pahalı olması gerektiğini tahmin edebiliriz. Buna bağlam denir ve insan beyninin öğrenme kriterini ortaya koyar. Yani kıyas. Evet, insan beyni kıyaslayarak öğrenir. Neyi neyle, nasıl, ne şekilde yapacağını. Yani bir dağ bisikletinin eğer o güne kadar görmediyse bir pazarlamacı gösterene kadar ne işe yaradığını bilemez. İşte pazarlamacılar ya da reklam uzmanları bu konularla ilgili beyne bağlamlar oluştururlar. Doğru metaforlarla, doğru görsellerle oluşturulan bağlamlar insan zihninde bir kıyas noktası inşa eder. Bu noktayı inşa ettikten sonra korkmanıza gerek yok. Artık ürününüz başka ürünlerle sizin ürününüz aracılığıyla kıyaslanmaya başlar. Doğru metaforlarla doğru bağlamların oluşturularak beynin kıyas şeklinin işletilebilmesi adına bir uzmanla çalışmanızda fayda var. Paranızı ve vaktinizi boşa harcamayın.